Tenkid edenlerin ellerinden başka bir şey gelmeyenlerdir. Ellerinden bir şey gelmeyenler tenkit ederler. Şey, tenkit ederler. Ten, başka. Tenkit ve eleştiri yapmaya zamanlar olanlar yapar. Adam düşünür. Allah Allah ya, nasıl yaptı ya, nasıl duruyor ya, o öyle niye dedi ya? Zamanı var, düşünüyor. Demek ki o tenkit yapabilir. Çünkü zamanı olan düşünüyor. Ama kitap okuyor, işleri var, hizmete koşturuyor. Gaye hayali var, tefekkürü var. Aklını hakikate bağlamış. E, tenkit etme, etmeye zamanı yok ki. Bir tanesi yazmış. Abi diyor, ya diyor, e, ben diyor Ankara'dan, hanımlardan. Öyle anlaşılıyor mailde, siteye atmış. Abi diyor biz dershanede diyor, ben ders yapıyorum diyor. Sonradan duyuyorum dersi. İlk önce çok istifade ediyorlar diyor. Öyle şey yapıyor. Arkamdan diyor bir hafta içinde yani tenkitler geliyor iki üç kişiden. Bir haftam zehir oluyor diyor ya iki üç kişi. Ha o haftam zehir oluyor diyor. Şimdi sana şunu soracağım diyor. Bu site dünyaya hitap ediyor. Tahmin ediyorum ki çok tenkitler alıyorsun. Bunları sana yazıyorlar dedi. Acaba doğru mu, soru mudur, eğri midir denmesi için bazılarını okuyorsundur veya elemanlar sana veriyordur. Nasıl dayanıyorsun dedi. Dedim ki ben beni sevenler, sevenleri sevmeyle meşgulüm. Beni tenkit edenleri tenkit edecek kadar ne zamanım var ne de psikoloji müsait. Ne de ahlakı müsait. Beni sevenleri sevmeyle meşgulüm. Beni tenkit edenleri tenkit etmeye zaman versem, beni sevenlere sevmeye zaman bulamam. Tekerleme cümle olmadı. Okuyorum. Tenkit ve eleştiri yapmaya, yapmaya zamanları olanlardır. Dedik ya tenkit ve eleştiri kim yapıyor? Usta bunu şualardan çıkarttım. Bak bir tane misal söyleyeyim. Ee, şualarda diyor ki hatırlarsınız. Şeyi diyor, e, bazılarınız diyor Tahiri'nin kovuşuna gitsin diyor. Hüsrev abinin kovuşunda sıkıntı var. Hüsrev abi var orada, Refet abi var. E, hatırıma kalan Refet abi var, Hüsrev abi var. E, Refet abi var, Hüsrev. Birkaç kişi de var, sıkıntı var orada. O koğuşta sıkıntı var. Ee, bazılarınız diyor Tahiri'nin koğuşuna gitsin diyor. Rüştü abi Tahir abinin yanında, Zübeyir abinin yanında on altı sene kaldı. Bir şey anlatmak için söylüyorum kaynak itibariyle. An filan an filan. Ben de o on altı sene Rüştü abi yanında kaldım. Tevafuk on altı sene.
Ee, yani bu söylediğim delillenmek için bunları söylüyorum. Rüştü abi dedim, sen Tahir abiye bunu sordun mu? Bazılarının, bazıları diyor Tahir'in kovuşuna gitsin. Tahir abinin kovuşunda psikoloji ders mi yapılıyordu dedim yani. Ne vardı? Ben de sordum Hasan dedi. Tahir abi, Tahir abi senin kovuşunda ne vardı ki ustad senin kovuşuna gelmesini söylüyor. Dedi ki bizim koğuşta herkes işini yapıyordu dedi. Şimdi adam gelmiş aylak aylak oturuyor. Herkes iş yapıyor. E, sıkılıyor, mecbur işini yapacak. Kimse kimseyle meşgul olacak zamanı yok diyor. Ya tavsiye ediyor ya yeniden yazılıyor. Bir insan bir insanı tenkit ve eleştiri yapabilmesi için tanıması lazım. Mesela beni komünistler tenkit edemez. Eleştiri yapamaz. Beni tanımıyor ki, benim zaten varlığımda haberi yok. Beni tenkit edenler beni en iyi bilenlerdir. Beni takip edenlerdir. En fazla dersi dinleyenlerdir. O da bana keyif veriyor. Tenkit etmeleri gösteriyor ki alakadarlar. Çünkü Barla'da öyle geçiyor. Ha? Bağnaz geçimsiz, bağnaz geçimsiz ve içsel kontrolleri bozulmuşlar tenkit eder, eleştiri yapar. Tenkit ve eleştiri yapar demeyeceğim. Sıralayayım, gerisini anlarsınız. Bir de okuyayım. Bağnaz, geçimsiz, içsel duyguları var ya, enerjileri, gadaptır, hiddettir falan, onları kontrol edemiyor. İçsel kontrolleri bozulmuş olanlar. Başka? Sorunlu ailenin çocuklarıdırlar. Çünkü evde devamlı eleştiri, tenkit ve sevgisiz bir ortamda büyüdükleri için tenkit ve eleştiri meslekleri olmuş. Bir de okuyayım. Bir de okuyayım çok arkadaşlar, işte çok lazım olacak. Sorunlu ailelerin çocuklarıdırlar. Kim tenkit ve eleştiriyle meşgul oluyorsa adınız gibi bilin, tak nuru vur. Sorunlu ve problemli ailelerin çocuklarıdır o, o adam. Çünkü evde devamlı eleştiri var. Evde tenkit ve sevgisiz bir ortam var. Böyle bir ortamda büyüdükleri için saygı yoktur. Saygı öğrenilmez. Saygı yaşanılarak kazanılır. Mutluluk öğrenilmez. İç, içsel alemde uyandırılır. Bazı şeyler öğrenmeyle, bazı şeyler uyandı, yaşanarak öğrenilir. Okuyarak değil. Sevgi okuyarak öğrenemezsiniz. Sevilerek sevmeyi öğreniyorsunuz. Ananız sizi severek, babanız sizi severek, abileriniz, hocalarınız, ablalarınız mesela sizi severek sevmeyi öğrendik. Bunlar oğlum ben seni seviyorum değil, bir öpücük vermesi yetiyordu. Sevgisiz ortamlarda itilmiş, kalkılmış insanlarda ki psikoloji sorunlu olanların yüzde doksanı bu tip çocuklardır. Onun için o tip insanlara merhamet ediyorum, yani gayret ediyorum. Bu merhamet ve şefkatimden dolayı bu psikoloji derslerini de kuvvet veriyor. Belki onlara bir katkım olur diye.
Başka? Affı kişi görerek öğrenir. Okuyarak af öğrenilemez. Öğrenilen şey değildir. Büyü, büyüdükleri ailevi ortamlarında affetmeyi öğrenemedikleri için tenkit ederler. Affı öğrenememişler. Af okuyarak öğrenilmez, affedilerek öğrenilir. Tenkit hissi kendisi tenkit edilmelidir diyor. Tembellerin ve sorumluluklarından kaçan tiplerin kullandıkları yöntemdir. Tembel ve sorumluluklardan kaçanlardır. Yapmaz, yapanlara hücum eder. Olmaz öyle. Niye bardağı böyle koydu? Olmaz ki bardak böyle olacaktı ya. Allah Allah. Simetri değil. Olmadı bu. Niye olmaz? Bir tanesi öyle dedi. Dedim ki haklısın dedim. Bu, bu sözüm olmaz. Çünkü kainatın altın oranı var. bir virgül altı yüz on sekiz değil mi? Altın oran. bir virgül altı yüz on sekiz. Alt, hani bu bardağı, bardağı nereye koyalım en güzel olur? bir virgül altı yüz on sekiz altın oran. Yani böyle tipler var. Bağnaz yani.
Abi bir şey geçiyor da münazaratta, yani büyük işlerde yalnız kusurları görün diyor. Bunu cerbezelik eder, aldatır ve aldanır diyor.
Evet, onu da gelecek inşallah. İyilik yapanlar, sevenler, kucaklayanların zamanları yoktur ki tenkit ve nefret etsinler. Beni sevenleri sevmeyle meşgulüm. Beni tekin, tenkit edenleri tenkit etmeye meşgul olacak zamanım yoktur. Başka? Tenkit, çaresizlerin çare zannettikleri menfezdir. Başka? Kafire, harama kullanılması olan, kafire ve harama kullanılması olan enerji ölçüsüz, seviyesiz ve bir o kadar da da yakışıksız Müslüman kardeşini kullanmaktır. Kafire ve harama kullanılması gereken o tenkit enerjisini, enerjisini ölçüsüz, seviyesiz bir o kadar da da o kadar da yakışıksız Müslüman kardeşini kullanmaktır. Başka? İnsaflı tenkit hakikati rendeşler. Hakikatin ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor aslında tenkit.
İnsaf demek nısıftan geliyor. Doğruluğa ve yanlışta yakın olmak, yani yüzde elli. Nısıf yarılamak demektir. Yanlışa ve doğruya yüzde elli elli durmak. İşte tenkit ederken hakkı bulmak niyetiyle olursa o tenkit hakikati rendeşler. Başka? Allah'ın rahmetini, efalini ve taksimini reddetmektir tenkit. Başka? Başını örse vurmaya ve rahmetten mahrum kal olmaya sebeptir tenkit. Başka? Tenkit kökeninde fazilet furuşluk vardır. Çok acayip bu. Tenkit kökeninde, yani tenkit eden, tenkit psikolojisinin altında fazilet furuşluk var ya. Tenkit farklı görmekten, farklı düşünmekten beslenir. Başka? Kişileri atalet betalete atıp kişilerin saye şefkini kırıp, kırıp hizmetin dışına atmaktır tenkit. Bir de okuyayım, bu çok önemli. Birbirimizi tenkit edersek ne yapıyormuşuz? Bak ne yapıyormuşuz? Kişileri atalet betalete atıp, atalet yani hareket iken hareketsizliğe atıp, işlev iken faydalı iken faydasız depoya atmak. Kişilerin saye, kişilerin böyle heyecanlı, canlı iken şefkini kırmaya, hizmette koştururken hizmetin dışında kalmaya sebebiyet veriyor. Mesela beni tenkit ediyor, eleştiriyor, tamam. Ama tenkidin bir usulü var, bir yolu var. Ulu orta olmaz, zamanı zemini vardır. Diyelim ki beni tenkit ettim, şefkimi kırdın veya ben de seninkisini kırdım. Beni hizmetin dışına attın. Şefkim kırıldı, ne haliniz varsa görünüz. Aa, dedim. Kime zarardır? Hizmete zarardır. Hemen diyecek ki umumi hukuka zarar veriyorsan o doğru. Umumi hukuka zarar verdiğimi sen tespit edemezsin. Şahs-ı manevi tespit edecektir. İslam hukukunda fertten ferde ceza yoktur. Fertten ferde kan, kan davası yoktur. İntikam almak yoktur. Zina bedelini ödettirmek de yoktur. Fertten ferde kan devam eder. Onun için ben umu, umumi hukuka tecavüz ediyorsam, zarar veriyorsam, sen kalkıp da bana ceza vermek İslam hukukuna zarar veriyorsun. Ancak sen delillerini ortaya koyacaksın ve ehillerine sunacaksın. Ulu orta herkesin meydanda şefleri kırılmasına, aha Müslümanlar birbirine düştü dettirmemek için ehiller mabeyninde hakkı bulmak niyetiyle hak ve hakikat hesabına olmalı.
Ve ehiller arasında meşveret edilir. Meşveretten karar çıkar. O şahıs da meşverete uymak zorundadır. Ama meşveret şöyle olmamalı. Sen gel. Sen olmaz. Sen, sen de olmaz. Sen gel. Sen, sen, sen gel. Sen gel. Böyle seçemezsin. Noter, noterci seçmiyorsun. Böyle meşveret be, benim fikrimi güçlendirmek içindir. Hepsi zaten beni onaylayacak. Sen onaylamayacaksın. Çekil. Sen de çekil. Sen gel. Sen de, sen gel. Sen biliyorum sen beni onaylayacaksın. Sen beni onaylamayacaksın. Çekil. Sen de meşveret olmaz. Ne anlarsın sen zaten. Tamam? Sen iyi adamsın. Ver gel gel. Anladın mı? <laughs> Anladım meşveret. Tamam. Karpuz, karpuz seçiyor sanki.
Ama bu tenkitte kendi tarafına çekme var biraz sanki.
Ne demek sankisi ya? Onun iflahını kesiyor. De, de, devre dışı yapıyorsun ya. Tenkit zekiler yapar. Akıllılar tenkide yanaşmazlar. Aklı, bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadı. Bu aklı yapana, bu aklı kim yapmışsa bu aklı bağlamak akıllılıktır. Bunlar tenkit yapmaz. Bu akılla kendisinin yeteceğini, kendi kendini idare edeceğini, bu akıl bana yeter, vahye, esasata, külliyata, muhkemata, zaruriyata e, tabi olmayan kafa zekidir. Zekilerin işidir tenkit ve eleştiri. Akıllılar yapmaz. Tenkit edenleri görürseniz hemen mühürü vurun. Zekidir, akıllı değildir. Çünkü yâkilun, tâkilun, efelâ tefekkerun gibi Allah akla hitap ediyor. Aklı ölçü yapıyor, başımıza almamızı söylüyor. Usta, Ustad da aklınızı başınıza alın diyor. Akılsızlar yani zekiler. Zeki aklın sıfatıdır. Tenkit kendi meşrebini esas almaktır ve far, farkındalığı kaybetmektir. Bak, tenkit kendi meşrebini esas almaktır, farkındalığı kaybetmektir, zenginlikten mahrumdur. Yani zenginlik bilmezler, hakikat tek boyutlu zannederler. Tenkitçiler. Hakikat tektir, başka yoktur. Bunlar daha çok böyle mezhebi de tenkit ederler, içten içe ke keşke tek hüküm olsaydı, tek şey olsaydı. Oysa e, sıkıntı olduğu zaman çıkış yoludur mezhep. Zenginliklerden mahrumdurlar ve insanları mahrum etmek isterler. Hakikati tek zannederler. Zannederler ki biz en doğru biziz. E, biz anladığımız e, tabii en şeyi odur yani. Daha an, daha mana olsaydı ben anlardım. Nereden çıktın kardeşim sen bunları söylüyorsun? Uyduruyorsun kardeşim, malumatlarını ortaya çıkarıyorsun. Bunlarla alakası yok yani Risale-i Nur'la. Zarar veriyorsun hizmete.
Bunlar kimmiş? Kendi meşrebini esas alan ve farkındalığını kaybeden ve zenginlik olmayan. Yani şu, cümleme, elime bakın ve cümleme bakın, sözüme bakın. Bütün mertebelerden bakabilen, hiçbir mertebeye mahkum olmadan insanların farklılıklarını kendisine zenginlik kattığına inanan insandır. Akıllı insan. Zeki bunun tersidir. Bak ezberden söylüyorum. Bütün mertebelerden bakabilen, hiçbir mertebeye mahkum olmadan insanların farklılıklarını kendisine zenginlik kattığına inanandır akıllı insan. Budur. E, bunun tersidir zeki insan. Seni en çok ve en iyi tanıyan seni tenkit eder. Tanımayan bilmez ki seni. Peki, tenkit bitti.